Ben geldim. Bu video girişini şu anda altıncı yedinci defa yapıyorum. Gerçekten zorlu bir <laughs> süreç. Kalabalık bir ailede yaşıyorsanız beni çok iyi anlayacaksınız. O yüzden içeriden çok ses gelirse şimdiden kusuruma bakmayın. Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Hemen videoyu durdurup yorumlara bugünkü ruh halinizi yazın. Kötü hissediyorsanız korkmayın. Ben her zaman yanınızdayım. Hatırlayın. Because I'm with you every time. <laughs> Bugün sizinle bebek belgeselimizin ikinci sezonunun yorumlamasını yapacağız. Birinci sezona e, yorumladığım videoyu çok beğendiniz. Güzel tepkiler aldım. Beğenileriniz, yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. İkinci sezonda yorumlayayım mı diye size sordum ve yorumla dediniz. O yüzden de şu anda bu videoyu çekiyoruz. Şimdi öncelikle birinci ve ikinci sezonun karşılaştırmasını yapmak isterim izninizle. Öncelikle belgesele başlamadan önce belli bir beklentiniz olmadığı için birinci sezon sizi tabii ki daha çok şoka, e, şok edecektir ve dehşete düşürecektir. Çünkü bebekler ne yapabilir ki diye düşündüğünüzde birinci sezon size bebekler mucizevidir bilgisini yüklüyor. Bebeklerin mucizevi olduğunu kabul ettikten sonra ikinci sezona da büyük bir beklentiyle başlıyorsunuz. Ama zaten hani sizi daha fazla şaşırtamaz çünkü birinci sezonda zaten yeterince şaşırdınız ve bebeklerin mucizevi olduğunu kabul ettiniz. İkinci sezon o yüzden birinci sezonun üstüne koymakla oluşuyor. Birinci sezonda öğrendiğiniz şeylerin üstüne biraz daha bilgi ekliyorsunuz. Hani baştan yeni çok fazla şey öğrenmiyorsunuz. Yine tabii ki çok kıymetli, çok farklı ülkelerden bilim insanları yer alıyor belgeselde. Ve çok farklı, çok güzel deneyler de bizi karşılıyor. Bu yüzden belgesel, belgeselin çok başarılı olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Birinci sezonla aynı şekilde, ikinci sezonla aynı şekilde. Öncelikle şimdi ilk bölümden başlayalım. İlk bölümümüz bebeklerin bildikleri başlığı altındaydı. Bebekler ne bilir ki diye düşünebilirsiniz. Bebekler doğduğunda boş bir sayfadır ve etrafındaki insanlar onu doldurur diye düşünebilirsiniz. Hani annesi, babası, çevresindeki etmenler, konuşulan dil, kültür. Onu büyütür ve geliştirir. Ona bir şeyler öğretiriz. Peki bebekler boş bir beyinle mi dünyaya geliyorlar? Yani hiçbir şey bilmiyorlar mı? Anne karnındayken onlara hiçbir bilgi yüklemesi yapılmıyor mu diye düşünür, düşünürseniz bunun cevabı da şu. Bebeklerin bildiği birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi yer çekimi, bir tanesi nesne kalıcılığı, bir tanesi de farklı nesneleri algılama. Şimdi bunları tam olarak hangi deneylerle yaptıklarını ben çok fazla hatırlayamıyorum şu anda. Maalesef detaylı not almamışım bu konuda. Sadece şunu söyleyebilirim. Yer çekimini algılıyorlar. E, nesne kalıcılığından bahsetmemiz gerekirse, nesne kalıcılığı da e, şu, hemen anlatayım size. C E oyunu sever ya bebekler. Hani yüzümüzü kapatırız, açarız. Aa derler, aa buradaymış, kaybolmamış <laughs> falan filan.
Aslında bunu bebekler anlayabiliyor. Yani sizin hala orada olduğunuzu anlayabiliyorlar. Ya da elime şu kumandayı aldığımda, bu kumandayı masanın altına koyduğumda o bebek o kumandanın hala benim elimde olduğunu biliyor. Yani bunu bilmelerine biz nesne kalıcılığı diyoruz. Ee, mesela bir tane kız vardı ve onun küçük kardeşi vardı bebek. Bebek koltuktan aşağı bakıyor. Ablası koltuğun arkasına saklanıyor ve ablasının orada olduğunu tabii ki biliyor. Sonra çıktığı zaman da heyecanlanıyor, mutlu oluyor falan filan. Bunu bilmelerine biz nesne kalıcılığı diyoruz. Ve farklı nesneleri algılayabiliyorlar. Ee, bebek beyni bu konuda yetişkin beyniyle birebir çalışıyor. üç aylık bebekler maymun yüzlerini ayırt edebiliyorlar. Bu konu benim gerçekten çok ilgimi çekmişti ve beni çok fazla şaşırtmıştı. Çünkü iki tane maymunu yan yana koyduğunuz zaman arkadaşlar boyutları aynı olsun, kiloları aynı olsun, bir farkları olmasın. Yüzlerinden tanıyamazsınız maymunu. Yani iki maymuna da isim verin. Tek yumurta ikizi gibiler, yani inanılmaz benziyorlar. Biz mesela insan olarak bunu ayırt edemeyiz büyük olarak yani. Lakin bebekler bunu ayırt edebiliyorlar. Maymun yüzlerini bayağı ayırt edebiliyorlar üç aylık bebekler. Ama daha sonrasında dokuz aydan sonra artık onlar da ayırt edemeye ve edememeye ve bunu seçememeye başlıyorlar. Yetişkin olduktan sonra da bu bu şekilde devam ediyor. Birinci bölümden çıkardığım notlar sadece bu kadar. elli dakikadan e, yarım sayfa bile diyemeyeceğim kadar az not çıkarmışım. Bu beni çok üzdü. Büyük ihtimal benim dikkatsizliğimden kaynaklıdır. Deneyleri daha detaylı yazabilirdim, yazmamışım. E, bu konuda belgeseli suçlamayacağım sanırım. Bilemiyorum. Sonra hareket başlığı geliyordu. İkinci bölümümüz hareket hakkındaydı. Ben hareket başlığını görünce bir şaşırdım. Çünkü biliyorsunuz birinci sezonda iki tane farklı bölümümüz vardı. Emekleme ve ilk adımlar bölümü. E, emekleme ve ilk adımlar zaten hareketten bahsediyor. Hani daha neyin hareketini ölçmüş olabilirler ki diye düşündüm. E, neyin hareketini ölçtüklerini hemen size anlatayım. Bebeklerin doğduklarında yaptığı belli hareketler vardır. Bu işte kollarını yüzlerine doğru getirmeleri olsun, şu şekilde uyumaları falan olsun, böyle nazlı gülümseme dedikleri bir gülümseme çeşidi var falan filan. İşte bunlardan bir tanesi de kollarını sürekli yüzlerinin önünde tutmaya çalışmaları, kollarını sürekli görmek istemeleri. Bunu ölçüyorlar ve şöyle bir şey, nasıl ölçüyorlar derseniz, bebekler eğer kollarını görebiliyorlarsa, kolları görüş açılarındaysa onları yüzlerine yakın tutmayı tercih ediyorlar. Ama kollarını göremezlerse, mesela kollarının üstüne şöyle bir kutu kapattığınız zaman kollarını göremediklerinde kollarını kutunun içerisinde yukarı çekmiyorlar. Kollarını bu sefer aşağı doğru çekmeye başlıyorlar. Yani buradan anladığımız şey, bebekler kollarını görebildikleri zaman görüş açılarını tutmak istiyorlar. Göremedikleri zaman da rahat bırakmak istiyorlar. <laughs> Ya bu bilgiyi ne yapacağız, nasıl kullanacağız bilmiyorum. Bebekler sezgi becerisiyle doğmaz. Bunu öğrenmeleri gerekir. Altıncı his diye bir şey doğuştan gelmez. Daha sonradan geliştirilir. Öngörü tamamen tecrübelerle oluşur. E, bunu da işte bir tane deney denmez de buna bir gözlemle işte anlıyorlardı. İlk çıkarımı oradan buluyorlardı. Konuşamıyorum bugün birazcık. Bir tane baba kızlarıyla birlikte bir köprüye gidiyor. Köprünün bir tarafından göle dal atıyorlar. Evet, çok güzel, bu sefer de süpürge çalıştı. Harika.
Köprünün bir tarafından göle dal atıyorlar. Daha sonra o dal gölün diğer tarafından çıkıyor. Köprünün diğer tarafından. Ve bunu çocuklar izliyorlar. Hani oradan attık buradan çıktı. Oradan attık buradan çıktı. Bunu gözlemliyorlar. Daha sonra artık anlıyorlar buradan attıkları dalın oradan çıkması gerektiğini kabul ediyorlar. Yani dal köprünün altında kaldığı zaman bile o köprünün öbür tarafına çıkacağı bilgisine sahip oluyorlar. Bu da tamamen öngörünün tecrübelerle oluştuğunu aslında bize gösteriyor. Bu hareket başlığında bir şey daha öğrenmiştik. Alışık olmadıkları bir eylemle karşılaştıklarında şaşırıyorlar. Böyle göz bebekleri büyüyor. Bunu ölçüyorlar zaten. Şöyle anlatayım size. Şimdi iki tane kadın karşı karşıya geçiyor ve birbirlerine yemek yediriyorlar. Normal bir annenin bebeğine yemek yedirmesi gibi mama yediriyorlar birbirlerine ve bebek bunu izliyor. Gayet pür dikkat bir şekilde izliyor. İzlerken önce bir, bir kadına bakıyor, sonra kaşığa bakıyor, sonra öbür kadına bakıyor. Böyle böyle böyle. Gözlerini bu şekilde hareket ettiriyor. Ama bu sefer alışık olmadığı bir eylemle karşılaştıralım diyorlar bebeği. Kadın alıyor yemeği. Diğer kadının elinin üstüne koyuyor. Kadın da elini ağzına götürüp elinden yiyor yemeği. Bu, bunu gördükleri zaman şok oluyor bebekler. Dehşete düşüyorlar. Nasıl ya? Yemek öyle mi yenir arkadaşım diyorlar. Yani niye eline koydu o yemeği? Niye kadın elinden yedi yemeği falan filan. Bunun tepkisini ölçüyorlar. Bütün bebekler aynı tepkileri veriyor. Hepsi böyle dehşete düşmüş, şok olmuş tepkiler veriyorlar ve onların o tepkilerini incelemek bence inanılmaz zevkli. İkinci bölüm de burada bitti. Yani diyorum ya size çok fazla not çıkartamadım. İlk bölüm kadar çok fazla şey katamadım kendime. Çünkü ilk bölümde baştan öğrendiğiniz şeyler var. Burada başta öğrendiğiniz şeylerin üstüne eklemeler yapmak. Üçüncü başlığımız duyular başlığıydı. Şimdi deneyde bebekler en güçlü tepkiyi ses, dokunma ve gülümseme birleşince veriyorlar. Annelerini en çok o şekilde hissediyorlar. Sadece sesle, sadece dokunmayla, sadece gülümsemeyle değil. Üçü bir araya gelince bebekler inanılmaz mutlu oluyorlar. Bebekleri böyle hem gülümseyip hem I love you deyip hem de böyle yanaklarına dokunduğunuzda aşırı mutlu oluyorlar. Hem ses, hem görüntü, hem de dokunma. Bundan aşırı zevk alıyorlar. İşte hepsine verdikleri tepkiyi ölçüyorlar. Gülümseyince ne tepki veriyor? I love you deyince ne tepki veriyor? Suratına dokununca ne tepki veriyor? Üçünü birleştirince ne tepki veriyor falan filan. Ve tabii ki üçünü birleştirince en güçlü tepkiyi o zaman alabiliyoruz. Şey düşünüyorlar, anne ve bebek birbirinden ayrı olduklarında bebek bu sevgi ihtiyacını nereden karşılayacak? Hem gülümseme, hem ses ve hem de dokunma ihtiyacını kimden karşılayacak diye düşünüyorlar. Diyorlar ki anne olmadığı zaman anneye bakacak olan kişi annenin kullandığı, bebeği uyuturken kullandığı bezle bebeği uyutsun. Buraya o bezi koyuyorlar, bebeği bu şekilde yatırıyorlar. Kucağına alan kişi annesi olmasa bile bebek o bezden annesinin kokusunu aldığı için kendi güvende hissediyor ve huzur içinde bir uyku çekiyor.
Hani bazı insanlar diyor ya hani ben işte insanların kendine ait kokusu olduğuna inanmıyorum diyen arkadaşlarım var. İşte parfüm kokusudur o ya, kendi kokusu değil. Öyle bir şey yok yani. Bebekler gerçekten annelerinin kokularını bilirler, ayırt edebilirler ve e, kokusunun üstüne sindiği herhangi bir eşya bebeği rahatlatmaya da yeter. Bebeklerin görme yetisi fazlasıyla bulanık. Bunu da ölçmüştü. Bir tane adam kendi oğlu üzerinde deneylemişti bunu hatta. Bebeklerin görme yetisi gerçekten çok zayıf arkadaşlar. yüz kırk dört P'de falan görüyorlar. Bildiğiniz bulanık görüyor yani bebekler ilk doğdukları zaman. Düşünsenize hani siz onunla böyle hareketler yapıyorsunuz, onu güldürmeye çalışıyorsunuz. O aslında sizi görmüyor. O sadece sizi bir silüet olarak görüyor. Ee, bebeklerin görme yetisi fazlasıyla bulanık, retina gelişmiş değil. Kesinlikle detayları algılayamıyorlar. Daha çok yüzleri algılayabiliyorlar. Neden? Çünkü bebekleri biz sürekli yüzlere maruz bırakıyoruz. Yatar pozisyonda bir bebek maksimum tavanı görebilir. Tavanı görmese de herhangi bir insan onun suratına eğilecek ve onun yüzünü görecek. O yüzden yüzleri algılama konusunda bir tık daha başarılı oluyorlar. Zaten az önce de dedik ya maymunların yüzlerini ayırt edebiliyorlar diye. Tatlar ve kokular akılda kalıcı onlar için. Zaten sadece onlar için değil, hepimiz için öyledir genelde. Anne sütü tatlı olduğundan bebekler tatlıyı sevmeye meyilli oluyorlar. Anne sütü tatlı bir süt olduğu için bebekler genelde anne sütü kesildikten sonra verilen yiyeceklerden tatlı olanları daha çok seviyorlar. Böyle sebzeleri çabuk e, sevemiyorlar, sebzelere pek adapte olamıyorlar. Ne zaman tatlı bir şey veriyorsunuz o zaman ona adapte olma konusunda başarılı oluyorlar. Sebze kesinlikle sevmiyorlar. Hamilelik döneminde ve emzirme sürecinde yenilen yemekler bebeğin damak zevkinde büyük bir etki bırakıyor. Her bebek dünyaya geçmişten gelen bir damak zevkiyle geliyor. Resmen anne karnındaki annesi neyle beslendiyse çocuğun damak zevki de ona göre gelişiyor. O yüzden genelde anne hangi yemeği severse bebek de o yemekten zevk alıyor artık. Neyle beslediyse çocuğu hem emzirme sürecinde hem de hamilelik döneminde ne yiyip ne içtiği çok büyük önem arz ediyor. Ay, gerçekten çok hızlı konuştum. Yani dilim damağım kurudu ve çok dilim sürçüyor, farkındayım. Dedim ya iki haftadır kamera karşısına geçmediğim için birazcık heyecan yaptım galiba. Ve bir de bu videoyu defalarca kez baştan başlattım. Kardeşlerim falan geliyor, sürekli video bölünüyor diye. Ondan da birazcık heyecan yapmış olabilirim. İnşallah şu anda netliyordur. Biliyorsunuz bizim videolarımızın net sorunu ve e, odak sorunu, işte açı sorunu, ışık sorunu, sürekli sorunlarımız mevcuttur bizim. Neyse, kaldı şurada üç bölüm anlatacağız. E, dördüncü bölümümüz ilişkiler. Bebekler nasıl ilişki kurur? Kurur. Kurar. dokuz on aylık bebekler alay etme ve mizah becerisine sahiptirler. Hani bazı bebeklerde siz görürsünüz, e, yemeği size verecekmiş gibi yapar ama kendisi yer. Bu onların aslında alay etme ve mizah diye bir becerisinin, bu duyguyu e, bildiklerinin göstergesi. Bebekler kusa, kukla gösterir.
Kusta diyorum ya. Kusta ne abi? Bebekler kukla gösterisinde yardımcıyı anlayabildiklerini gösterdiler. Ve bunu nasıl yaptılar biliyor musunuz? Kukla gösterisi yaptılar bu bebekler için. Kukla gösterisinde bir tane kukla var. Ee, işte kadın tutuyor kuklayı. Kukla yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Sonra başka bir kukla var. O, o kukla da onun yukarı çıkmasına yardım ediyor. Ve e, birinci kuklaya yardımcı diyoruz. İkinci gelecek olan kukla da engelci olacak. Baştaki ana kuklamız bu sefer yine çıkmaya çalışıyor. Engelci kukla da bunu bu sefer aşağı ittiriyor. Yukarı çıkmasına engel oluyor. Sonra bebeklere bütün kuklaları gösteriyorlar. Hangi kuklayı daha çok sevdin diye. Tabii ana karakteri göstermiyorlar da yardımcı kuklayı ve engelci kuklayı gösteriyorlar. Biri üçgen şeklinde, biri kare şeklinde. Onları gösteriyorlar. Hangisini daha çok sevdin diye soruyorlar. Ve bebeklerin yüzde doksanı yardımcı olan kuklayı daha çok sevdiklerini gösteriyorlar. Yani demek ki yardımseverlik aslında bizim öğrettiğimiz bir şey değil çocuklara. Çocukların kendileri de algılayabiliyorlar. Yardımseven olanı daha çok sevmeliyiz bilgisine kendi kendilerine de ulaşabiliyorlar. İyi ve kötüyü ayırt edebiliyorlar. Hatta ve hatta bunu üç aylık bebekler bile yapabiliyor. Daha sonra başka bir kukla deneyi yapıyorlar. Bu sefer de işte bir tane ayı var, bir tane fil var, bir tane tavşan var diye düşünebilirsiniz. Şey yapıyorlar, önce bebeğe bir tane brokoli ve bir tane kraker veriyorlar. Hangisini seversin diye soruyorlar. Bebek de krakeri tercih ediyor. Daha sonrasında kuklaları getiriyorlar ve e, yine az önceki engelci ve yardımcı oyununu oynuyorlar. Ama bu sefer e, kuklalardan bir tanesi bebekle aynı damak zevkine sahip. E, kuklalardan birisi engelci kraker seviyor. Bebek de kraker seviyor diyor. Engelci olan krakeri seviyor, yardımcı olan brokoliyi seviyor. Bu sefer yine aynı oyunu oynuyorlar ve bu sefer hangisini seviyorsun diye sorduklarında bebeklerin büyük çoğunluğu engelciyi daha çok seviyorlar. Yani iyi ve kötüyü ayırt edebiliyorlar ama aynı zamanda benim takımımdan olsun, benimle aynı yemek zevkine sahip olsun istiyor. Ve onlar için yardımsever ya da engelci olması değil de kendi damak zevklerine sahip olması daha önemli. O da krakeri seviyor. Engelci de olsa benimle aynı şeyi seviyor. O yüzden onunla arkadaşlık kurmalıyım gibi düşünüp bu sefer de engelciyi tercih ediyorlar. Yani kendi taraflarını tutma bilgisi de aslında üç aylık bebeklerde bile var. Hep üç aylık bebekler diyorum çünkü bu deneylerin çoğusu üç aylık bebeklerde yapılıyor. O yüzden ah, yoruldum. Çok böyle şey konuşuyorum değil mi? Çok aktif böyle, nasıl desem, hiç duraksamadan konuşuyorum. Bunun editi o yüzden birazcık zor oluyor. Gelelim beşinci bölümümüze, doğa ve yetiştirme. Az önce dedik ki bebekler e, çevreden mi öğrenirler tamamen her şeyi, yoksa yetiştirme tarzlarından mı öğrenirler? Tamamen ikisinin harmanlanması çok önemli. İnsanlar on sekiz aya kadar aynadaki yansımanın kendilerine ait olduğunu anlayamazlar.
Anne ve bebek aynaya bakıyorlar. Anne diyor ki e, işte bebeğin ismi neyse artık Nelson atıyorum. Nelson diye bir bebek vardı, ondan örnek vereyim. Nelson diyor anneyi göster diyor. Bebek de aynadaki kişinin annesi olduğunu gösterip anneyi gösterebiliyor. Ama bu sefer Nelson'ı göster diyor. Bana kendini göster diyor. Bu sefer aynadaki çocuğu göstermiyor. Demek ki aynadaki kişinin kendisi olduğunu anlayamıyor bebekler. Ve on sekiz aya kadar bunu anlayamazlar arkadaşlar. on sekiz aya kadar, bir buçuk yaşına kadar bir bebek aynaya baktığında aynadaki yansımanın kendisi olduğunu anlayamaz. Ee, bir, bir buçuk yaşına kadar bebeklerde kimlik bilgisi yok mudur? Bunu merak ediyorlar bu sefer. Tamam, aynadaki kişinin kendisi olduğunu anlayamıyor. Demek ki bu çocuk bir kimliği olduğunu da anlayamaz diye düşünüyorlar. Ve gerçekten de öyle olduğunu keşfediyorlar. Yani on sekiz aya kadar gerçekten de bebekler bir kimlikleri olduğunu bile anlayamayabiliyorlar. Annelerin davranış biçimi çocukları kesinlikle çok etkiliyor. Anne bebeğe ne kadar yakın davranırsa bebek kendini o kadar güvende hissediyor tabii ki. Bunu daha önceki bölümde de söylemiştik. İşte maskeler takıyorlar. Cadı maskesi, zombi maskesi, gulyabani maskesi gibi böyle maskeler takıyorlar. Bunu bebeğe gösteriyorlar. Bebeğin yanında annesi de var. Bebek anneye bakıyor. Ne yapmalıyım? Ee, karşımda bir zombi maskesi var. Bu maskeyi gördüğümde ne yapmalıyım? Bu maskeyi takmış birini gördüğümde korkarak annesine bakıyor. Eğer annesi çok ilgili bir anne ise bebek korkmuyor o zombiden. Çok fazla korkmuyor. Görüyor, tanımadığı bir şey. Tuhaf bir cisim. Annesine bakıyor. Annesi de tamam yavrum sıkıntı yok deyince çocuk da sıkıntı olmadığını kabul edebiliyor. Ama eğer annesi bir tık daha biraz daha ilgisiz bir anne ise anneye dönüyor. Anne sıkıntı yok dese bile karşıdaki şeyden korkmaya devam ediyor. Bu da garip bir özellik diyebiliriz. Ve son bölüm. İkinci yıla geldiğimiz zaman ikinci yıl yani artık bebeklikten çıkıyor bu bebeklerimiz. Ve mesela sezonun en başından beri gördüğümüz bazı bebekler vardı. Pasco benim en sevdiğim bebek. Augusto, ondan sonra Nelson. Bunlar hep e, belgeselin en başından beri belgeselde olan bebekler. O bebeklerin artık bütün gelişim süreçlerini görmüş oldum. Özellikle Pasco'nun bütün bebekliğini artık biliyorum. Nasıl yürümeye başladı, nasıl konuşmaya başladı, ne zaman bir şeyleri işaret etme becerisine sahip oldu falan. Hepsini biliyorum ve Pasco'nun büyümüş halini falan gösterdiler. Dehşete düştüm çünkü çok değişmişti. <laughs> İkinci yıl artık birinci bir yaşını geçtikten sonra artık bebek olmuyorlar. Bebeklikten çıkmış ve çocukluğa adım atmış oluyorlar. Çocuklar yüz ifadesi okumada, ses tonunu algılamakta aşırı başarılı bir hale geliyorlar. Ee, çocuklar on sekizinci aydan sonra insanların farklı zevkleri olabileceğini keşfediyorlar. Yani ben bundan hoşlanıyorum ama sen de hoşlanmak zorunda değilsin. Bir buçuk yaşındaki bir bebek mesela annesinin brokoli sevdiğini ama kendisinin brokoli sevmediğini, ikisinin farklı kişiler olduğunu ve farklı zevklere sahip olabileceğini kabul ediyorlar. Hatta bununla ilgili de yine bir brokoli kraker deneyimiz var. Karşısında bir bebek oturuyor Bilim insanımızın. Ee, işte gösteriyor. Diyor ki hangisini seversin diyor bebeğe. Bebek de işte atıyorum krakeri tercih ediyor. Ee, ve yiyor. Daha sonra kendisi alıyor. Diyor ki bakalım ben hangisini seviyorum. Kraker, krakeri alıyor. Hmm, ben bunu hiç beğenmedim diyor ve bebekler gerçekten şeyde çok başarılılar. Yüz okumada, mimikleri algılamada çok başarılılar. Ben bunu hiç beğenmedim. Daha sonra brokoli alıyor. Hmm, delicious, aşırı lezzetli diyor. Sonra ellerini açıyor, diyor ki bana hangisini vermek istersin? Diyorum on sekiz aydan küçükse bebek kendi e, sevdiğini veriyor kadına. on sekiz aydan büyükse artık o kadının farklı zevkleri olduğunu algılayabildiği için brokoliyi veriyor. Onun sevdiğini vermeye çalışıyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Bu şekilde gelişiyorlar, büyüyorlar, değişiyorlar ve çok merak ediyorum bu belgeselin üçüncü sezonu gelir mi? Büyük ihtimal gelmez. Çünkü dediğim gibi son sezon artık birinci, bir yaşını bitirmiş olan bebeklerden bahsediyordu. Artık bebeklikten çocukluğa adım attıklarını falan gördük belgeselde. O yüzden üçüncü sezonun çıkacağını düşünmüyorum. Lakin yine de üçüncü sezon çıkarsa tabii ki eğer siz de isterseniz, talep ederseniz üçüncü sezon içinde bir yorumlama videosu gelebilir. Ay, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün gerçekten çok heyecanlandım video çekerken ve e, geçen seferki kadar dolu dolu e, bir video olmadı gibi hissediyorum. Geçen ilk videomuz daha güzeldi gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Aydınlatan videolar serimize tabii ki devam edeceğiz. Ee, ilk videomuz alkolle alakalıydı. İkinci ve üçüncü videolarımız bebek belgeseliyle alakalı. İzlememi istediğiniz belgeseller ve araştırmamı istediğiniz konular varsa aydınlatan videolar serimize onları da mutlaka ekleyebiliriz. Dediğim gibi yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Ee, içinizden geçerse abone olabilirsiniz. İçinizden geçerse Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. İki hafta sonra bir sonraki cumartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bebekleri benim için öpün ve gözlemleyin, tamam mı? <laughs> İlla çok sevmenize gerek yok ama bir gözlemleyin bakalım nasıl gelişiyorlar. Gerçekten çok eğlenceli onları seyretmek. Hoşça kalın. Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ay ay. Geçen sefer de böyle bitirmiştim.